Belli. Beş tane zayıflatıcı bitki var. Belli başlı.
Hı hı.
Klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen birinci bitki konja.
Konja. Efendim unutmuyoruz konja.
Bu soğan, bir lale, soğangillerden.
Hı hı.
Bal kabağı büyüklüğünde bir soğanı var. <laughs> Büyük böyle, büyük bir büyük. Bunu Çin, Japonya, Kore gibi ülkelerde kabuğunu soyuyorlar, rendeliyorlar. Aynı nasıl bizde mantı makarna yapılır.
Hı hı.
Spagetti gibi doğruyorlar. Spagettisini yapıp yiyorlar. Yani biz hepsi hiçbir yan etkisi yok. Ne işe yarıyor? Bunu bilim adamları fabrikalarda işte çalışmışlar, klinik araştırması yapmışlar, zayıflatıcı olduğunu belgelemişler. Çünkü bunun birleşiminde yüzde altmışlara varan oranda glukomanan içerir. Glukomanan nedir? Bir polisakarit. Bir gram glukomanan bir bardak dolusu. Bu biraz fazla bir bardaktan da işte bir su bardağı dolusu suyu emer.
Hı hı.
Glukomanan, polisakarit emerse ne olur? Midede ve bağırsaklarda puding gibi, jelibon gibi böyle yumuşak, kaygan bir madde meydana gelir. Bütün bağırsakları mideyi sarar. Böylece kişiye doymuşluk hissi verir bir, açlık hissi uyanmaz.
Hı hı.
İki, bağırsakları böyle kapadığı için streç folyo gibi glikoz emilimini engeller. Böylece kişide açlık duygusu uyanmaz. Peki ama nasıl enerjisini kişi neyle karşılayacak?
Hı hı.
Depolanan yağları eriterek. Yağları, yağları, evet, glikoz yoksa ne, nasıl çalışacak bu motor, bu araba?
Vücutta mevcut bulunan yağları eriterek mi? Hı hı. Hı hı.
Yani arabanız neyle çalışır? Benzinle çalışır veya L P G ile, gazla çalışır.
Mutlaka. Hı hı.
İnsan vücudu da yağ ile çalışır, şekerle çalışır. Şeker yoksa şekeri alışkındır. Önce şekeri kullan, şekeri kullanmak kolay olduğu için bünyemiz şeker varsa şekeri harcar, glikoz. Şeker yoksa yağı şekere dönüştürür.
Peki hocam yan etkisi var mıdır? Şimdi kullanmak <clears throat> isteyen izleyicilerimiz mutlaka olacak. Ee, yan etkisi var mı?
Konja binlerce yıldır Japonya, Çin, Kore, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde bilinen salatası, yemeğe yapılan bir bitki.
Hı hı.
Yani yeni bir bir şey değil, yeni bir buluş değil.
Yani herkes gönül rahatlığıyla kullanabilir, tüketebilir.
Bunun hakkında yapılan klinik araştırması yeni.
Hı hı.
Zayıflatıcı olduğu yeni belgelenmiştir.
Hı hı.
Fakat halk arasında Güneydoğu Asya'da sebze olarak yenen bir bitki. Hiçbir yan etkisi yok.
Yenilen bitki.
Olsa yenmez.
Mutlaka.
İkinci zayıflatıcı bitki ise turunçgiller zayıflatır.
Hı hı.
Meyve zayıflatmaz ama meyvenin turunçgiller olan türü zayıflatır. Çünkü turunçgillerde sitrik asit var.
Bu e, mandalina büyüklüğünde bal kabağı şeklindeki Garsinya limondan on kat daha fazla hidroksisitrik asit içerir.
Hı hı.
Yani limondaki asitten biraz daha farklı ve daha etkili bir asit. Asit deyince tehlikeli bir şey değil. Elmada malik asit var.
Hı hı.
Limonda limon asidi, sitrik asit var. Bu meyve asidi, zararlı bir şey değil. Asit deyince bazıları kimyasal asit zannediyor. Öyle değil.
Evet.
Faydalı yani, zararlı yok. Garsinya'nın birleşimindeki bu hidroksisitrik asit ne yapıyor? Şekerin yağ dönüşümünü sağlayan bir enzim salgılar bünyemiz. Buna asetil koenzim denir. Bu enzimin salgılanmasını frenliyor. Böylece şeker yağa dönüşmüyor. O zaman kişi karbonhidrat içeren bir şey yediğinde hamurlu, tatlı, meyve vesaire vesaire bunlar yağa dönüşüp depolanmıyor. Mevcut harcanıyor. Harcanınca ne olur? Depoda bir şey kalmazsa yağlar harcanıyor.
Haliyle depodakiler gittikçe de insan zayıflıyor.
Evet. Böyle kişi yavaş yavaş zayıflıyor.
Neyse biz de bir deneyeceğiz efendim inşallah.
Evet.
Ee, buradan da sözünü vermiş olalım izleyicilerimize zaten. Ee, bir ay falan herhalde yeterlidir değil mi?
Garsinya ve Konja klinik araştırması yapılmış.
Hı hı.
Belgelenmiş. Garsinya Amerika Birleşik Devletleri, Danimarka'da klinik araştırmalarda etkisi belgelenmiş.
Hı hı.
Konja ise yine Amerika Birleşik Devletleri'nde klinik araştırması yapılmış, belgelenmiş. Belge var, bilgi var. Yani bana ait bir şey değil.
Ezbere konuşmuyoruz diyoruz.
Evet, ezber yok.